Herkese selamlar. Bu videoda Revit'te tam anlamıyla kıvrımlı, tam anlamıyla böyle yuvarlak bir giydirme cephe modellemesi gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi hem paneller hem profiller ilgili yayı takip ediyorlar. Şimdi default şekilde Revit'te eğer ben bunu storefront'la, yani herhangi bir giydirme cepheyle oluşturacak olursam, gördüğünüz gibi aslında dik anlamda, yani dik olarak bu panelleri yerleştiriyor ve bu paneller işte bu dik çizgiler bir araya gelerek bu yayı oluşturuyorlar. Ancak bizim günün sonunda elde edeceğimiz ürün hem profillerin, yani mulyonların, hem de cepheyi kaplayan panellerin ilgili açıyı takip etmesi şeklinde gerçekleşecek. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle New deyip Architectural Template'te yeni bir project oluşturuyorum. Şunu OK. Hemen sonrasında wall komutunu alıyorum. Buradan yayımı alıyorum ve şöyle bir yay çiziyorum. Bir kez daha duvara tıklayıp bu arada şuraya da iki tane duvar çizeceğim. Bunların niçin çizdiğimi birazdan anlayacaksınız. Hemen 3 boyutumuzu açıyoruz. Ve şu arkadaki level'ları da saklıyorum. Görünüş şeklimi de shaded olarak güncelliyorum. Şimdi eğer ben bu duvarı seçip buradan bunu storefront olarak güncellersem, videonun başında da söylediğim gibi dik olarak, yani dik çizgiler açılı şekilde bir araya gelip bu yay şeklini oluşturuyorlar. Şimdi biz bunu bu şekilde yapmayacağız. Hemen isterseniz şuradan edit type deyip bunun için yeni bir duvar tipi tanımlayalım. Buna mesela kıvrımlı giydirme cephe ismini verdim. Şimdi öncelikle bunun mulyonlarını iptal edelim. Şuradan interior type'ı vesaireyi hepsini none olarak güncelliyorum. OK'ye tıkladım. Delete mullions. Evet. Şimdi yapacağım işlem aslında şu şekilde gerçekleşecek. İlk aşamada bu panelleri bu duvarı kullanarak yeni bir duvar tipi oluşturacağım. Yani cam oluşturacağım. Sonra bu camı bu cepheyi kaplayacak paneller olarak güncelleyeceğim. Hemen Edit Type'a tıklıyorum. Duplicate deyip Glass 20 milimlik bir glass oluşturuyorum. Thickness'ını 20 yapıyorum. Materyalini de yine glass olarak güncelliyoruz. Evet, şu an glass'ımız oluştu. Hemen bu duvarımı seçiyorum. Edit Type'tan şuradaki Curtain Panel seçeneğini Glass 20 milim olarak güncelleyip OK'ye basarsam, farkındaysanız şu an tam anlamıyla bir yay şeklinde olmuş oldu. Yani aslında yuvarlak bir cephemiz var. Yani şu an biz bunun gerçekçiliğini, yani veya pratik anlamdaki karşılığından ziyade bunu modelleme ortamında nasıl gerçekleştirebileceğimize odaklanıyoruz. Bunu da not olarak söyleyeyim. Şimdi sıra geldi profilleri, yani cepheyi kaplayan bu mulyonları oluşturmaya. Bunun için Architecture sekmesinden mulyona tıklıyorum. Grid line'ı seçip buradan öncelikle dikey gridlerimi seçiyorum.
Evet, dikey gridlerimizi yerleştirdik. Şimdi yatay gridlerde aslında daha farklı bir şey yapacağız. Öncelikle şimdi eğer burada tıklarsam neyle karşı karşıya kalacağımızı bir göstereyim. Şimdi tıkladığımda gördüğünüz gibi aslında başlangıçtaki gibi dik açılar şeklinde ilerliyor. Dik çizgiler. Ancak ben bunun tam böyle bu kıvrımlı bir yay şeklinde ilerlemesini istiyorum bu profilin. Bunun için CTRL Z'ye basıyorum. Aslında şimdi yapacağımız işlem bir hile gibi bunu değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu profillerden birinin üzerine tıklarsam eğer bunun boyutlarının 50 mm'ye 150 mm olduğunu göreceksiniz. Şimdi biz de şöyle bir işlemde bulunacağız. Aslında burada ben bir panel oluşturacağım 50 mm yüksekliğinde, kalınlığını da 150 mm olarak yapacağım. Bunu da tabii ki yine duvar tipinden oluşturacağım. Edit Type deyip Duplicate'e tıklıyorum ve Mullion 150 milim diyorum. Edit'e geliyorum. Thickness'ını 150 milim, materyalini de alüminyum olarak güncelliyorum. <clears throat> Sonrasında eğer Architecture'a ve Curtain Grid'e tıklarsam buradan önce gridlerimi yerleştiriyorum. Şimdi bunun yüksekliğini 50 milim olarak yapıyorum. Aynı işlemi diğer gridler için de gerçekleştiriyorum. Evet, şimdi 50 milim kalınlığındaki panellerimizi oluşturduk. Şimdi bu panellerden bir tanesini seçiyorum. Üzerine sağ tıklayıp Select Panels ve Along Horizontal Grid'i seçtiğimde aynı gridde yatay anlamda yer alan tüm panelleri seçti. Modify sekmesinden bunu unpin ediyorum. Sonrasında buradan bu panelleri mullion olarak güncelliyorum. Aynı işlemi diğer 50 milimlikler için de uyguluyoruz. Evet, aslına bakarsak işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Bu videoda Revit'te tam anlamıyla kıvrımlı bir giydirme cepheyi nasıl oluşturabileceğimizi öğrenmiş olduk. Aslında burada göstermek istediğim, yani bu videoda anlatmak istediğimiz şey daha ziyade curtain wall komutunun içerisindeki bu curtain paneli nasıl güncelleyebileceğimizi ifade etmek. Bunu aslında bir duvar tipi olarak da tanımlayabildiğimizi bu videoyla öğrenmiş olduk. Bazen ihtiyaç oluyor tam anlamıyla kıvrımlı böyle mulyonlar ve paneller istiyoruz tasarımlarımızda. Daha estetik duruyor çünkü. Dik olduğu zaman sanki o akışkanlığı kaybediyor gibi anlaşılıyor. Bu videoda ona dair bir tip and trick, yani o bir ipucu aslında paylaşmış oldum. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.